Evet sevgili izleyiciler, Borusan ve T T A F savunma maçındayız. Borusan ve T T A F savunmanın gruptan çıkma ihtimali bugün itibariyle söz konusu değil. Prestij maçına çıkacak iki takım. Güzel bir maç bekliyoruz. Güzel bir havada oynanıyor. Güzel bir pas. Kaleci çıktı. Kaleci çıkarttı topu. Bir şut ve gol. Serdar topu filelere gönderiyor. Tekrar izliyoruz. Rahat bir şut. Rahat bir gol. Serdar Doğan'la T T A F savunma bir sıfır önde. Borusan atağı. Şut yandan avuta gitti Gökhan'ın şutu. Kimse dokunamadı. Bir atak daha Borusan'dan. Gökhan, Gökhan'ın pası. Bir şut. Kaleci son anda çıkartıyor Uğur'un şutunu. Bir şuta T T A F savunmadan. Mehmet'in şutu dışarı gitti. Gökhan, Gökhan'ın pası. Güzel bir şut. Fakat üstten avuta gidiyor. Sağ çaprazdan geliyor. Borusan vuruş. Olmadı. Uğur, Uğur Dağlı'nın şutu. Serdar'da top. Serdar. Serdar vuruyor. Kaleci çıkarttı. Tekrar vurabilecek mi? Çağlar orada engelledi. Savunmadan ciddi bir hata Burak'tan. Top Serkan'da. Serkan'ın pası. Bir şut ve gol. Ve gol. Uğur Dağlı golünü atıyor Borusan'ın. Maçta durum bir bir. Tekrar izliyoruz. Uğur vuruyor ve gol oluyor. Maçta durum bir bir. Borusan çıkarken topu kaptırıyor. Şut gelecek mi? Bir şut. Kaleci topu kornere gönderiyor. Korner atış kullanılıyor. Arkadan çok güzel bir vuruş. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mehmet Ali Alkan T T A F'ın Mehmet Ali Alkan T T A F savunmanın ikinci golüne bu şekilde imzasını atıyor. Mükemmel bir gol. Ve maçta durum iki bir. Borusan atağı Serkan. Serkan kaptırdı topu. Orta sahadan sert bir vuruş. Kaleci çıkarttı topu. Ve ilk yarı iki bir T T A F savunmanın üstünlüğüyle bitiyor. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin pası. Güzel bir vücut çalımı, vuruş. Kaleci çıkarttı. Tayfun'un şutunu kaleci çıkarttı. Borusan atağı. Efe. Efe'nin pası. Şut. Kaleci kurtardı. Gökhan vurdu, kaleci çıkarttı. Yaşar. Yaşar getirdi topu. Pası çok güzel. Fakat Mehmet Ali'nin ayaklarından kaçıyor top. Çağlar. Çağlar'ın pası.
Güzel bir orta şut. Top direkten döndü. Dönen top gol oluyor. Güzel bir orta. Gökhan. Vuruş çok güzel. Top direkten döndü. Top Emre'nin önünde kaldı. Emre doksana gönderiyor topu. Maçta durum iki iki. T T A F savunmanın atağını izliyoruz. Tayfun'da top. Tayfun'un pası çok güzel yere. Şut Serdar'dan olmadı. Serbest vuruş. Bir şut. Kaleci güçlükle çıkarttı topu. Emre'nin şutunu güçlükle çıkarttı. Kaleciden çok büyük bir hata. Ve maçta durum üç iki oluyor. Tekrar izliyoruz. Serdar'ın ara pası. Kaleci kalesinden çıkıyor. Top zeminden sekiyor ve gol oluyor. Maçta durum üç iki. Şut. Savunma çıkarttı. Bir şut daha. Kaleci çok güzel kapattı orada. Emre'den seken top. Bir şut. Kaleci kurtardı.
Hmm.
Her maça geldi.
Tomlu olan mı?
Tayfun. Tayfun'un şutu üstten avuta gitti. Gökhan. Gökhan'ın pası çok güzel. Bir şut. Olmadı. Serkan vurdu, gol olmuyor. Emre. Emre'nin Emre'den tekrar Çağlar'a. Çağlar. Çağlar'ın pası. Güzel yere. Kaleci son anda çıkarttı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Kaleci geldi ve golünü atıyor. Gürkan golünü atıyor. Tekrar izliyoruz. Gürkan'ın penaltı atışından golü. Mehmet Ali'nin pası. Bir şut direkten döndü. Serdar'ın önüne düştü top. Serdar vuruyor ve gol oluyor. Serdar vuruyor ve gol oluyor. Tekrar izliyoruz. Serdar çekiyor. Gürkan'ı burada mağlup ediyor. Serkan'ın pası. Bir şut. Kaleci çıkarttı Devran'ın şutunu. Güzel bir çalım Serdar'dan. Serdar götürüyor. Serdar. Serdar. Vuruyor, kaleci kurtardı. Mehmet Ali. Mehmet Ali'nin pası Serdar. Serdar vurdu. Az farkla avuta gitti top.